Ardahan Dernek Başkanımız Engin Demirkuş'u konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Engin Demirkuş, Ardahan Dernekler Federasyonu Başkanı. Biz sivil toplum kuruluşları olarak herkeste bağımsız söylüyoruz. Kayyum bir insanlık suçudur. Kayyum Evet arkadaşlar, kayyum gidecek. Doğru söylüyorsunuz çünkü halkın önünde, halkın gücünde hiçbir gücün duramayacağını, hiçbir hukuksuzluğun duramayacağını biz geçmişte gördük. Ben Ardahanlıyım. Ardahan Göleliyim. Göle aydınlanmanın filizlendiği yerdir. Göle halkın iradesini sandığa yansıtıldığı yerdir. Ardahan bir barış şehridir, bir kardeşlik şehridir. Esenyurt da bunun Türkiye'de bir barış, kardeşlik şehridir. Ahmet Özer Başkanımızın burada 5-6 ayda gerçekten bunları hayata geçirdiğini gördük. Buna şahidiz. O yüzden bir an önce Ahmet Başkan'ın görevinde iade edilmesini talep ediyoruz. Biz bağımsızız. Biz kimsenin arka bahçesi değiliz. Biz diyoruz Êdî Bes e, Êdî Bes e, Êdî Bes e. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Önceki dönemlerde AK Parti'de milletvekilliği yapmış Hüseyin Kocaboy'un Twitter'dan paylaşmış olduğu bir tweet'i sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynen şöyle diyor. Ana muhalefet partisi başkanı hakkında malum savcı soruşturma başlatmış. Ben sessiz sedasız bu olanları seyreden AK Partili arkadaşlara bir şeyi hatırlatayım. Biz 28 Şubat'ta kendi askerimize ve tüm vesayet odaklarına karşı en sert demokrasi mücadelesini verirken bir kere bile kapımızı çalıp gel ifade ver diyen olmadı. AK Parti'yi Tayyip Erdoğan'dan değil, o demokrasi mücadelesi iktidar yaptı. Ne oluyor böyle? İstanbul Belediye Başkanı'na dava aç, CHP'nin başkanlarına kayyum ata, CHP Genel Başkanı'na soruşturma başla. Başka bir yönetim biçimi mi inşa etmektesiniz?
Yapın diye mi başkan
Anlaşılıyor ki gözünüzü karartmışsınız ama siz gözünüzü karartırsanız başkaları da gözünü karartır ve yazık edersiniz bu memlekete.
Bunu söyleyen AK Parti'de milletvekilliği yapmış Hüseyin Kocabıyık. Bu demek oluyor ki artık bu hukuk tanımazlık, bu darbe onların da vicdanlarına bir yara açmış. Artık onların da vicdanlarına dokunmaya başlamışız demektir. Bu nedenle bizim bu faşizan uygulamalara karşı mücadelemizi büyüterek, dayanışmamızı büyüterek, birbirimize kenetlenerek bu faşizan uygulamalardan kurtulmamızın vaktidir arkadaşlar.
Şimdi bu kayyum devlet aklıyla hareket etmiyor arkadaşlar. Bakın bir program yapıyor. Programda AKP'nin ilçe başkanı kendi masasında oturuyor. Belediye başkan vekili görevinde bir program yapıyor. AKP'nin ilçe başkanı davet ediyor. Buradan ona şunu söyleyebiliriz. Her günde söylediğim şeylerden birisi. Yapabileceğin bir şey var. Onurunla istifa edersin memurluktan. Gider AKP ilçe başkanlığına üye olursun. Gelir seçimde karşımıza çıkarsın. Bu halkın demokrasi tokadını yer ve evine gidersin. Bu kadar net.
Biz her zaman her yerde demokrasinin ve insani duyguların yanında olduk. Garibanın ve gerçekten ihtiyaç sahibinin yanında olduk. Ve bunun en iyi örneği Esenyurt'ta Ahmet Başkanımız oldu ve bunu çekemediler. Bunu kesinlikle ve kesinlikle hazmedemediler. Hazmedemedikleri için ne yaptılar? Onu zindana atma yolunu seçtiler. Biz bu oyunu görüyoruz ve asla ve asla kabul etmiyoruz.
Halkın oyları ile seçtiği yöneticilerimizin görevine iade edilmesi için omuz omuza mücadele etmeye devam edeceğiz. Demokrasi bir gün herkese lazım olacak. Saygılarımla.
Kayyımla her şeyin üstü örtülmeye çalışılıyor. Örtülebiliyor mu? Hayır. Herkes her şeyin farkında mı? Farkında. Bu çürümüşlük, bu yok ediliş, bu her taraftaki ahlaki çöküş. Herkes her şeyin farkında. Ve de bizler susmuyoruz, susmayacağız.